Baba evinde prensesler gibiydi. Narin elleri sıcak sudan soğuk suya değmedi. Her şey daha güzel olacak zannetti, evlendi. Allah cezasını verdi.
Good boy.
Kendi hayatımdan özür diliyorum. Hiç değmeyecek insanlara yıllarımı verdim, yıllarımı.
Allah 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 Rabbul Alemeyni Ahmed ya Muhammed ya Kurratel Ayni Allah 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 Rabbul Alemeyni.
LA chicks, yes, they get down.
김난주, 김석.